Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Bugün beraber Medieval Frontiers oynayacağız. Oyunumuz henüz çıkmadı. Çıkış tarihi de duyurulacak olarak geçiyor. Yani net bir tarih yok. Biz şu anda test sürümünü oynayacağız. Gördüğünüz gibi böyle orta çağ döneminde hayatta kalmaya çalışacağımız, bir köy kurmaya çalışacağımız tatlı bir oyundur. Hemen test sürümünden şöyle beraber bir göz atalım dedim. Ortalama böyle 40 dakika, 45 dakika, belki biraz fazlasına, belki biraz azına beraber göz atacağız. Şimdi şuradaki abimize gidip, amcamıza gidip bir ok almamızı söylüyor oyun bize. Ve köylülerimiz hayatlarına devam ediyor. Gördüğünüz gibi etlerini asmışlar. Abimiz burada bekliyor. Şu arkada bir inekleri var. Ablamız burada öğle yemeğini yapıyor. Çorbasını karıştırıyor. Derken biz de buradaki Marty Bey'e gidip okumuzu isteyeceğiz.
Ah, there you are.
Ve Marty ile konuşmaya başlıyoruz.
Time, lad. Have those logs on the shelf there, lad.
Marty çok uzatıyor arkadaşlar.
We'll need them when it's
6 tane odununu alıp bize işlenmiş odunlar yapmamızı istiyor bizden. Eğer bunu yaparsa bize okumuzu verecekmiş. Hemen şuralardan gelip odunları alıyorum 6 tane ve bir tane de çekiç veriyor.
Pick up those logs. There you go. Now you've got the hammer.
Diyor ki buraya bir workbench kur ve bana işlenmiş odunlar yap diyor.
You can set the workbench where you like.
Peki diyorum ve hemen bir workbench kurmaya başlıyorum. Tabii ki öncelikle workbench'i bulmam gerekiyor. Evet, şurada. Odun tezgahı diyebiliriz ya buna. Şöyle şuraya koyuyorum.
Now ready the building hammer. Finish building the work.
Bu arkadaşım bize verdiği çekiç
First things given out on
ile diyecektim de dandik çekiç vermiş. Sağ üst köşede craft a new hammer diyor. Bir odun bir stickle yeni bir çekiç craftlayabilirsin diyor. Şuradan stickleri aldım. 3 tane aldım. Crafting menüsüne geldik ve kendimize yeni bir çekiç yapıyoruz. Wooden hammer. Tahta çekiç. Ve bu arkadaşım bizden istediği plankleri yapmaya başlayacağız şimdi. Öncelikle burayı inşasını bitirelim. Şöyle.
Handle those 4 planks and find the workbench.
Okey. 3 tane odun istiyor. İşlenmiş odun istiyor bizden.
Spot you need to be in. The workbench makes things easy.
Hemen buraya geliyoruz ve istediği odunları yapmaya buradan başlayacağız şimdi.
Very good. Now go ahead and start the work.
Şöyle mouse'un topuyla menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. Evet, E'ye basarak kullan diyor. Ama yeterince odunumuz olmadığı için kullanamıyoruz. Hemen bu abimizin odunlarını dızlamaya devam edelim bakalım. 3 tane aldık. Hatta 4 tane alayım. <laughs> Şimdi işlemeye başlayabiliriz. Evet. E'ye bastım.
Hold it steady, Tor.
Bakın ekranda bir yuvarlak çıktı. O beyaz yere geldikten sonra mouse'la tıklamak gerekiyor.
Not bad for first try.
Sarı çizgi döndü.
Keep at it.
Beyaza geldi ve mouse'la tıklamaya başladım.
You'll get good work.
Aynı şekilde sarı döndü.
Doing better already. You're making planks faster than I've ever seen.
Beyaza geldi. Erken yaptık.
Now pick up those planks and bring them to
Şimdi Peki istediği odunları artık teslim edebilirsin diyor. Plankleri teslim et diyor. Al bakalım. 2. Kaç tane istiyor bu? Oo, kaç tane yapmışım ben?
Looks like you're short on planks.
Al abi.
Fetch the rest, and we'll be ready to finish
Hazır abicim. Ha, bu hepsini istiyormuş. Şunların hepsini getirmemi istiyor. Sadece elimdekileri değil.
Ah, good job.
Evet.
These planks are just what I needed. Much appreciated.
Güzel iş diyor. Pekala. Artık şu okumu ver ya bana.
Glad I could help.
Right, the bow.
Ne yapacaksın diyor.
A deal's a deal.
Pratik mi yapacaksın? Ava mı gideceksin?
Thank you.
Ben ava gideceğim abi.
Thank you.
Ver şu okumu artık bana. Verdi. Okey. Haydi bakalım. Bir harita var mı oyunda? Evet, haritamız var. Güneye doğru ilerleyin diyor. Ya bir pusula yok. Doğu, batı, kuzey, güney. Şöyle aşağıya doğru ilerleyeceğim. İleriden sol tarafa döneceğim. Okumuz neredeymiş? 7 numaradaymış. Evet. Şöyle bir geri alabilecek miyim diye bakacağım da. Ha, okey. Geri alabiliyoruz. Güzel. Ha, üstte pusula var. Bir dakika dur. Pusula yok diyorum. Varmış lan pusula. <laughs> Oraya doğru nasıl ilerleriz? Şuradan ilerleriz. Orada bir köprü gibi bir şey var. Çok hızlı koşarsak yoruluyor karakter. Evet, şöyle güneye doğru ilerledim abicim. Geyik falan bir şey avlayacağız galiba.
Ahead must be where the riders tend to roam.
Aha. Ne oldu?
With a steady hand and a quiet step,
Ağaçlar falan devrilmiş. Ah, 3 tane tavşan avlamamı söylüyor bana. Tavşan mı? Nerede? Tavşan falan göremiyorum ortada ben. Aha, gördüm. Aa, yuvadan çıkıyorlar. Yes! <laughs> Bir de bir. Dur. Yapma be. Aha. 2. Bir tane daha çıksın oradan. Sağdan sesi geliyor. Çok uzakta ya. Şu ikisini alayım bir. Ver abi. Oğlum hayvanın bağırsakları falan çıkmış lan.
Fair kill.
Bir tane ok attık altı üstü.
This will serve us well.
Of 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 of. Tavşan kaynıyor. Yes. 3'te 3. Hadi bakalım. Bullet drop yokmuş bu arada. Attığımız gibi gidiyor şey ok.
Hani ileriye gidince aşağı düşme falan yok.
Fine shot. Pull back.
Köye geri dön. Ya da köyü araştır mı diyor galiba. 3 tane tavşan avlamamı istedi. Köye geri dönüyorum. Peki ben dördüncüyü avlayabilir miyim? Avlayabilirim ama kaçtı. Ellemeyelim. Öğreticiden devam edelim bakalım. Şu anda tatlı gidiyor oyun. Bir ısındım gibi. Aha. Ne oldu?
The remains of butchered game
Hey! Köyü yakmışlar oğlum.
To this village. Scarce feel my hands.
For this ongoing crime, the village has been razed.
Holding brings a man slow.
Its people made an example for all to witness.
Kim bunlar?
None doubt Lord Armand de Brecourt's justice.
New Quests. Ne oluyor be? Yeni görevimiz geldi. New Quest artık sıfırdan bir köy inşa etmemizi istiyor. Bakın sağ tarafta işte bir yol yap, ne bileyim kamp ateşi yap, bir yatak yap, bir ev yap.
More than
Vay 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 neler neler. Peki yapalım. Bunlar toplanabiliyor mu? Toplanabiliyor mu? Mushroomlar. Peki kendimize yeni bir mekan bulup köyümüzü sıfırdan inşa etmeye çalışacağız. Okey. Bu mushroomların hepsini alıyorum abi.
I think I can sharpen my focus.
Oh, çubuklar ver abi.
Make it easier to spot anything worth noticing.
Bunlarla şey falan yaparız. Çekiç falan. Aha. V'ye bas. Ha, V'ye basarsan bu şekilde yerdeki şeyleri gösterir sana diyor. Okey. Peki su aldım. Yiyecek falan aldık galiba. Bakalım. Food desek aynen mushroom'umuz falan var. Bir tane pişmiş mantarımız var. Ve birazcık suyumuz var. Bu ne? İksir. Canımızı falan mı dolduracağız? Bilmiyorum. Şimdi uygun bir yer bulup su, yiyecek ve basit basit evler yapmamız gerekiyor. Şunu da alayım da. Aa, bura bizim yanan köy mü be? Bizim yanan köy olabilir ha. Akbabalar falan dolaşıyor. Dursana şuradan bir yerden aşağı inip şuralara kurulalım ya. Köyün yakınlarına. Hop hop. Oradan ölürüm ben. Aa, buradan da ölürüm ben. Şöyle şuralardan inmeyi deneyelim aynen. Hop, güzel. Sakin. Evet, öncelikle bir yok. Çekiç yapmam gerekir diyecektim de çekicim var. Balta falan yapabiliyorsak balta yapalım. Bunlar ne? Taş. Baltanın yapımına bir bakabilir miyim? Tuz. Ha, yapabiliyorum. Taş ve çubuk lazım. Çok güzel. Hemen bir balta yaptım abicim. Okey. Peki bu taşları böyle sürekli yerden mi toplayacağız abi? Kazma falan yapamaz mıyız?
Şunları ver bana. Okey. Ben kuruluyorum ya buraya. Aynen, çok güzel mekan. Workbench'ten şuraya gelsek, aynen bunu yapsak. Kazma falan üretebilir miyiz? Mesela şöyle kenara bir yere şuradan alet yapabileceğim bir tezgah kuracağım. <laughs> Oho, çubuklarıma bak, bir sürü. 35 tane var. Ve direkt kurdum. Kullan diyelim, bakalım neler yapabiliyormuşuz. Hammer yapabiliyoruz, var bizde. Yay yapabiliyoruz, var. Bu kadar mı lan? Sadece hammer'la yay mı? Aha. Balta. Kazma. O ne pembe gösteriyor? Çubuktur ya o. Grafiklerde bir sıkıntı var ha. Çubuk bulalım bir tane. Şurada buldum. Şöyle. Peki. Şunu da ver. Şunu da ver abicim. Tamam. Geldim buraya. Bu neyse yapamıyorum ha. İp lazım olabilir. Aa, bu başka bir şeymiş lan. Tamam, bu. Yapabiliriz. Kazma bu abi. Hop, şöyle bir tane kazma ürettim. Bir tane de balta üreteyim. Şu. Bir tane de balta üretelim. Okey. Şimdi 1 numarada baltam var. 2 numarada hammer'ım var. Kazmam nereye gitti peki abicim? Şu. Şöyle alacağız ha, okey. Peki şimdi 3 numaraya geldi. Okey. Haydi bakalım şimdi bir ev yapma işiyle başlayalım. Diyelim. Şöyle evimiz. Bu ne, kıpkırmızı oldu. Nereye yapabileceğimizi mi gösteriyor? Ben şuradan başlayayım abi yapmaya. O nasıl bir ev yapma şeyi ya? Aha. Enteresan. <laughs> Ne istiyor buraya? Odun. Birazcık işte şimdi odun kesmemiz lazım. Okey. Haydi keselim. Buradan başlayabilir miyim? Yes. Sürekli basıp kaldırmak gerekiyor. Basılı tutarsak olmuyor. Yalnız bunlar dandik odun ha. Daha genişleri lazım bana bence. Hatta bunlar stick abi ya. Evet. Bize şunlar lazım. Şunları devirmemiz lazım. Aynen böyle. Güm. Hoho, ekran sallandı. Bir de onu yerde mi parçalayacağım?
Önce bir kayboluyor. Sonra geliyor. Bunu yerde de parçalamamız lazım galiba. Aynen öyle. Ne? Balta mı kırıldı? 2 tane ağaç kestim sadece. Saçmalıyorsun ama bak şu anda. Ben 2 tane mi yapmışım baltaya? <laughs> Yedekte baltam çıktı. Baltanın canı hiç yokmuş ama. Taşıma kapasitemiz var mı acaba? Ben böyle alıyorum ama. Oo evet. Taşıma kapasitemiz varmış. Sol altta zaten simgesi çıktı. Şimdi evimiz orada. Her kütüğe bir tane odun istiyor. Buradan oraya kadar çileli bir şekilde yürüyeceğim. Ve evi yapmaya başlayacağız. Şu akbabalar bir yüze gitse ya keşke. Evet geldik bakalım. Temellerimizi atalım. Şöyle 1. 2. 10 tane var bende. Oo, ekstra stick isteyecek. Peki. Hızlandı bu arada karakter. Elimizi boşaltınca. Tamam, oradaki odunların hepsini tekrar alacağım. Bunu elle alabiliyor muyuz stickleri? Ha, çok iyi. 8 tane birden geldi. Aa, harikasın. Bu sefer birazcık daha doldurdum elimi. Çileli bir yürüyüş başlıyor benim için. Haydi go o tarafa doğru. Bu arada susadık ve acıktık. O çantamdaki suyu içmem gerekiyor ve mushroomları yemem gerekiyor. Pişmiş bir mushroom vardı. Odunlarla tamamlayacağız gibime geliyor burayı artık. Evet, stick. Aa, hepsine birer tane istiyor. Çok iyi. Şöyle. Güzel. Stick bulmak kolay. Hemen yan tarafında stick ağaç var zaten küçük. Peki. Yalnız bu köyü yapmak günler sürer abicim. İyi, birer tane istiyormuş. Stone mu? Taş istemeye başladı. Okey. Aç kapıyı. Taş. Burada var abi. 3 numara. Taş değil mi bu? Aynen. Bu taş değil galiba ya. Yok abi, hiç kırılmıyor. Şunlar var da. Yalnız böyle yerden toplamayalım diye baltayı, kazmayı yaptık. Yanlış mı yaptık?
Şu akbabalar kafamı şişirmeye başladı ha. Abi kırılmıyor ki bu taşlar. Ben anlamadım nasıl iş. Her vuruşumda bana şey geliyor mu? Hayır. Peki yapacak bir şey yok. Karnım acıkmış ve susamışım. O işi bir halledelim. Şurada bir tane meşrum var. Onu yedim. Güzel. Minik bir su içelim. Hop onu da içtim. Güzel. Birazcık toparladık. Taş konusu sıkıntıymış. Evet, yeni taşlar bulmamız gerek ve hava kararıyor abicim. Yatak falan yap diyor. Torç yap diyor. Meşale falan yap diyor. Abi ne olur yetsin be. Bir daha taş toplamaya gitmek istemiyorum. Son 2 tane kaldı. Yetti galiba. Yapma şuraya. Heh. Okey. Bu mu ev? <laughs> Ha üstte o şey koyacağız. 1, 2, 3. Odunumuz lazım. Torç yapmamız lazım arkadaşlar. Meşale. Şundan. Ne lazımmış? Saman gibi bir şey lazım diyor. Şu mu? Hayır bu değil. Şu mu? O da stick. Şey ya bu. Ne denir ona? Su kenarlarında oluyor ya. Bak şunlardan kamış gibi bir şey. Şu. Aynen bu. Bir torç yapalım. Yes. Yak bakalım torçumuzu. Nasıl yakacağız abi bunu? Tools desek. Torch desek. Ekip desek. Aha yaktık. Şunları da toplayayım abi. Lan gece oldu gidin ya artık. Ne ötüyorsunuz ya? Bunu gelmişken toplayabildiğim kadar toplayayım. Saman zaten bu. Bir ağırlığı yok. Şöyle alacağım bunları. Daha fazla alamıyor muyuz? Alırız. Peki. Şimdi benim devirdiğim bir ağaç vardı bu tarafta. Baltayı daha fazla kullanmadan buradaki devirdiğimiz ağacı toplayalım. Aynen bunlar. Oo, bunlar ikişer ikişer veriyor. Çok iyi. Peki koşabiliyor muyuz? Hayır tabii ki. Bunlar ne gıcıklar ya.
Sticklerden bir çerçeve yapmamı istiyor. Bu ne? Saman gidiyor bak, gördün mü? İyi ki de almışız onları. Evet, geldik şöyle dışarıdan tak diye koysak herhalde olur. Bitti mi? Bitmedi. Bütün samanlarım gitti yine ya. Bitti galiba. İçeriden bir bakalım mı? Sanırım tamamladık evi. Uzun uğraşlar sonunda. Ha, şurası kalmış. Şöyle. 1, 2. Okey. Bitti. Çok hızlı buraya bir yatak yapacağım. Ve uyuyacağım. Koy abi şöyle. Ne istiyorsun? Çok güzel. Sadece çubuk mu istiyorsun? Sen kesin saman da istersin. Bak istiyor, gördün mü? Evet. Haydi iyi geceler. Ben uyuyorum. Sabah olduğunda görüşelim. Haydi iyi uykular. Bu ne be? Continue abicim. Susuzluk var birazcık. Açlık var birazcık. Okey. Gün doğumuyla beraber uyandık. Şimdi ben bir tane şey yapmak istiyorum.
I can smell some smoke. I should go look.
Nedir onun ismi? Kamp ateşi yapmak istiyorum.
Maybe someone is there.
Az önce görmüştük. Kamp ateşi. Ne oluyor lan? Adam burnunu mu çekiyor? Şöyle evin önüne koydum. Ne istiyor? 2, 4, 6, 8, 10 tane taş isteyecek. Şu arka tarafta vardı taşlar. Ama 10 tane çıkar mı? Hiçbir fikrim yok. Bu arada ben taşları toplarken çok fena susamışım. Susuzluktan öleceğiz neredeyse. Hatta açlıktan da öleceğiz. Hemen şöyle suyun kenarında birazcık kirli de olsa su içmek istiyorum. Yoksa ölüp gideceğiz. Çok fena açlığımız da var. O çiğ şeyleri yiyebiliyor muyuz? Çiğ meşrumları. Evet, yiyebiliriz. Yedim ha, güzel dolduruyor canımı. Oo, çok güzel. Tamam, birazcık da şuradan kirli su içeriz abicim şimdi.
Disgusting. I have to stop wasting my food if I don't want to rot.
Çok fazla içtiğimiz için bu arada midemiz kötü oldu ya. Baksana nefes nefese kaldık. Demek ki köyün yukarısında Hatice teyze suya bir şeyler yapmış. Biz de içtik o pis suyu. Evet, zar zor eve geldim arkadaşlar. Çünkü sol alta bakarsanız hem staminam çok çabuk bitiyor. Zehirlendiğimiz için. Yani pis suyu içtiğimiz için. Bir de meşrumu sanırım pişirmeden yedik. Ve yüküm de çok ağır olduğu için Birazcık zorlandım buraya gelirken. 16 tane taş toplamışız. Şöyle koyalım bakalım bunları buraya. Bir de odun isteyecek tabii ki bunu yapmak için. Elimde var mı bilmiyorum. Şöyle yaptım abicim. O ne? Use. Kullan. Aa, şey pişir diyor. Mantar pişir diyor da burayı yakamadık. Odunumuz yok çünkü. Yine gelişim zor olacak da. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Elimde çok fazla
Stone.
çubuk var. Bir depo gibi bir şey yapabiliyor muyuz? Storage. Aynen. Şu. Şuraya bir yere depo yapacağım abi. Ne istiyor buna? Yine odun isteyecek değil mi? Ha yo. Taba bas diyor. Aynen. Şimdi elimdeki çubukların hepsini buraya koyayım ben. Şunlar stick. Hepsini koy abicim. Okey, onları koydum. Elim birazcık hafifledi. Artık hızlı koşabiliyorum. Baksana çok güzel oldu burası. Sanırım sağlıklı bir yiyecek yersem bu adamın nefes alıp vermesi duracak. Güzel abi. Hatta durdu bile nefes alıp verme. Ver abi şu odunları bana. Şimdi buraya geldik abicim. Kullan dedik. Kamp ateşini. Ve mushroom. Nasıl pişireceğiz? Taba bas. Ha. Okey. Mushroom. Yes. Şöyle sticklerin hepsini atıyorum buraya. Okey. Attım. Kullan abicim. Yak bakayım. Okey. Artık mantarlarım pişiyor. 2 saat 57 dakika mı? Nasıl yani? Ha, ateşin süresi 2 saat 57 dakika. Ben buradan kalksam bunlar pişmez mi? Pişerler gibi. Pişip pişmediğini nasıl anlayacağız acaba? Mushroom yazıyor. Pişse pişmiş mantar yazar galiba. Sanırım evet. Başka neler yapabiliriz? Şöyle yol falan var ama şöyle kapıdan bir yol çıkarsam mesela ateşe doğru. Yolu nasıl yapacaksak? Aa, pişti galiba. Ya da benden mi çıktı o ses? Ha, direkt bu şekilde çıkıyor yollar. Okey.
Dry as food.
Dur o zaman bir tane de şuraya yapayım. Nasıl olsa beleş. Bir tane de şöyle gelsin yol. Bir ses çıktı da o mantardan çıkmış olabilir. Yanmadan alayım mantarları. Yanabilir çünkü. Ha, biz pişiriyoruz. Bir dakika. Çok iyisin.
Tamam. Aa, oradan alıp alıp sağ tarafa takıyor. Tamam, çok güzel abi. <laughs> Bir tane daha pişirdim abicim. Öleceğiz bu arada açlıktan mantarı pişirmeyi çözene kadar. Tamam. İki tane daha pişirdim mi bu iş tamamdır. Bu çok daha fazla doyuracak karnımı. Bir tane daha. Bitti galiba. Aynen öyle. Pişmiş mantarlar mı bunlar? Oh çok güzel. Pişmiş mantarlar. Nerede abicim? Burada. Açlığıma bakın. Neredeyse bitmek üzere. Şöyle yedim. 1, 2, 3, 4. Fullledik canı. Okey. Yolları falan da yaptık. Güzel. Suyu nasıl çözeriz onu bilmiyorum. Suyla ilgili bir şey. Şurada bir tane nedir bunun ismi? Kuyu var. Bakın su da buradan geçiyormuş hatta, nehrin suyu. Ama buna ne kadar taş isteyecek hiçbir fikrim yok. Şöyle koydum, bunu yapmayabiliriz. Abicim 4 tane buraya istiyor. Sadece 4 tane mi? Sadece 4 tane ise yaparım. Birkaç tane taş topladım. Kuyuya bir bakalım yapabilecek miyiz de. Sanmıyorum, o çok fazla isteyecek ya benden. Vur bakayım. 4 daha istiyor. 4, 8, 12 böyle yükselteceğiz. Yani birazcık bizi zorlar. Birazcık taş aramaya çıktım. Hava karardı yani, birazcık değil bayağı aradım. Ve elimdeki yine yetmeyecek. Bakın sağ tarafta gösteriyor. 19 tane istiyormuş. Bizde 8 tane var. Bakar mısın abi? Yetti mi lan? Yo, 70 gibi gösteriyor. Aynen yetti galiba. Kuyu mu yaptım şimdi ben? Şuralara çubuk istiyor zaten. Okey. Ve çatı. Okey. Kuyumu yaptım. Bir dakika, çok susamışım abi. Su çekebilir miyim ne olursun tulumbadan. Kullan abi. Hop. Bu susuzluğu bir halledelim ya. Aha, bir tane geldi. <laughs> Şeyle kırba mı deniyordu buna? Kırbaya asılı şekilde geliyor bir de. Tamam abi yeter. Al al al, hepsini al. Abi iç. İç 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 iç, çabuk iç çabuk iç. Nerede o? Burada. Şöyle. Oo, mis gibi. Tertemiz su abicim, tertemiz su. Ben yatıyorum. Akşam oldu çünkü. <laughs> Şuradan bir gir abicim. Haydi iyi uykular. Sabah görüşmek üzere. Ve günaydın. Ne olduk abicim? Susuzluk fena değil, açlık fena değil. Her şey yolunda bence şu anda. Evet evet, gayet normal. Yalnız ateş de bir sönmedi gitti ha. Ne yaptık şimdi? Ateşimizi yaktık. Bir depo yaptık. Burada stoklayabileceğimiz eşyalarımızı, evimizi yaptık, yatağımızı yaptık. Yemek pişirdik. Bu burada mıydı?
Böyle bir şey yoktu sanki bizim burada, bilmiyorum. Bir su kuyusu yaptık. Artık oradan temiz su bulabiliyoruz. Ekstra başka hani böyle oyunu anlatmak amacıyla ne yapılabilir diye düşünüyorum da. Şurada bir farming var. Belki bu bir tavuk çiftliğiymiş arkadaşlar. <laughs> Tavuk çiftliği falan da yapabiliriz de tavuğu nasıl yakalayacağız şu anda hiçbir fikrim yok. Bunlar için yine tekrar tekrar odun toplamamız gerekecek. Yani bence mantığını anladık. Görev olarak da şuradaki dumanı araştırabilirsin diyor. Ama o dumana gitmeyeceğim artık, elimde zaten çok dolu. Burası artık video sonu olsun. Hiç fena oyun değil. Tabii ki birazcık daha gelişmesi gerekiyor. Şu envanter çok çabuk doluyor. Mesela yiyecek ve açlık çok çabuk tükeniyor bence. Bunları birazcık ayarlamak gerekiyor. Minik de bir kasma var. Ya test serverında olduğum için kasıyor ya da benim bilgisayardan dolayı mı artık bilemedim. Bu şekilde bir inceleme videomuz olsun. İzledikten sonra lütfen fikirlerinizi yorumlar kısmında bana belirtirseniz sevinirim. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşelim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.